Öncelikle herkese merhaba. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün de sizler için yepyeni paylaşımlarımız geliyor. Paylaşımlarımız Ebru Şahin'den olacak. Ebru Şahin'in arkadaşlarıyla birlikte yepyeni fotoları geldi. Yeni fotoları video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.